Başka var mı yumurta? Oo bak tam da çıktı maşallah subhanallah, bir tane daha Dark Brahma çıkıyor ama. Evet bak orada var bir tane, orada var bir tane, şurada var bir tane maşallah, şurada var koca bir tane, burada var bir tane. Oo çok iyi çok iyi maşallah arkadaşlar. Bir sürü daha. Beşinci kafesimize geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı da kafes yaptık ya valla. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi tavuklarımızı biraz yemleyelim. Nazlının civcivleri çıktı. Onlara bakacağız sizlerle beraber. Gel gel hadi gel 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 gel. Şöyle biraz buğday atalım. Şöyle sağa sola da serpmemiz lazım. Yani güvercinler yesin diye şöyle. Hadi bakalım. Hadi güzelce yiyin. Hadi gel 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 gel. Şöyle videomuza başlayalım arkadaşlar. Hadi çabuk yiyin. Çabuk çabuk çabuk. Güzelce yiyin. Hadi gel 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 gel. Bak güvercine bak ya. Gitti orada banyo yaptı. Ulan niye suyu pisletiyorsun? Üçkağıtçı. <laughs> Şimdi arkadaşlar bismillah diyelim. Kapımızı açalım. Şöyle Nazlı'nın ben dün bir tane Dark Brahmasını aldım. Luffy bağırıyor. Ee, Nazlı'nın dün ben bir tane Dark Brahmasını aldım arkadaşlar. Ee, şimdi gördüğünüz gibi maşallah burada bir tane Dark Brahma'mız var. Sen bakayım. Aa evet, Dark Brahma'ymış. O da Dark Brahma'mı sanırsam galiba ona benzer bir şey. Şöyle neyse hadi bakalım sen. Şöyle bir bakacağım ama altına şöyle. Başka var mı yumurta? Oo bak tam da çıktı maşallah subhanallah, bir tane daha Dark Brahma çıkıyor ama şöyle şu yumurtayı ben bir alırsam, heh, kafası kafası girmiş hayvanın şeyini. Çıktı vallahi çıktı. Şuna bak, şuna bak ya. Oo bir sürü Dark Brahma'mız oldu arkadaşlar. Subhanallah. Yani biliyorsunuz iki tane gitmişti. Şimdi arkadaşlar beş altı tane oldu. Maşallah diyelim. Tabii bunun altından da alacağım. Bir tane Dark Brahma'sını aldım. İçeri koydum arkadaşlar. Ee, oraya da gideceğim zaten. Onları da şimdi birazdan sizlere göstereceğim. Sonunda Nazlımız da anne oldu tekrardan. İkinci anneliğini yaşıyor şu an. Ee, bakalım hemen ezmeden ben bunları alacağım arkadaşlar videodan sonra. Evet hadi hindiler, hadi çıkın dışarı bakalım. Hadi Nazlı ablayı rahatsız etmeyelim. Şöyle kış kış kış. Ya arkadaşlar ya bir yerden gidiyor bir yerden veriyor. Yani Cenab-ı Allah emeğimizi boşa çıkartmıyor yani arkadaşlar. Bu işte böyledir değil mi? Değil mi çocuklar? Maşallah. Ya vallahi ben ona normal yediğimiz yumurtayı koymuştum arkadaşlar. Ondan da çıktı çıktı Dark Brahma çıktı yani. Şöyle bir bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şöyle bismillah diyelim. Evet bak orada var bir tane, orada var bir tane, şurada var bir tane maşallah, şurada var koca bir tane, burada var bir tane. Oo çok iyi çok iyi maşallah arkadaşlar. Bir sürü Dark Brahma'mız oldu. Maşallah demeye esirgemeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz ben Dark Brahma'yı çok seviyorum. Şöyle biraz yem alalım. Hadi gel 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 Rukiye. Rukiye sen ne yapıyorsun burada ya? Rukiye de gelmiş arkadaşlar, buraya yumurtlamış. Şöyle gördüğünüz gibi Rukiye'nin <laughs> yumurtası da burada. Bugün beş tane yumurtası oldu. Tabii onu da makineyi yaptıktan sonra onu da içine koyacağım. Dark Brahmaları çok sevdiğimden bahsediyordum. Ee, hiç üretemedim arkadaşlar. O kadar yumurtadan çıkarttık çıkarttık ama maalesef üretemedik. Ee, yani nasip kısmet değilmiş ama şimdi de hiç ummadığımız yumurtadan çok da güzel Dark Brahmalar elde ettik arkadaşlar. Bildiğimiz kendimiz evde yediğimiz yumurtaları koymuştum. Biliyorsunuz zaten videosu var.
Şöyle gel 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 gel. Şöyle yere döküyorum. Çoğu arkadaşımız diyor abi bizimkiler diyor civciv yemi yemiyor diyor. Ben şimdi sağda solda civciv çok olduğu için arkadaşlar civciv yemini hepsine veriyorum yani. Tavuğa da veriyorum, civcivlere de veriyorum, feriklere de veriyorum. Ha şöyle güzelce yiyin, gel buraya. Gel siz oğlum ne yapıyorsunuz orada ya? Ha şunu gelin biraz yiyin ha. Hani seni oğlum yere döktüm ya Ayfer. Ayfer yere döktüm yere. Yere döktüm kızım. Şuna baksana ya, ne kadar cazgırsın sen. Şimdi şöyle şu son kanunu da şuraya döküyoruz arkadaşlar. Gurkumuza bakacağız. Gelin bakalım. Heh, şöyle güzelce yiyin abi. Sağa sola serpiyorum arkadaşlar. O yüzden hepsi alışıyor. Civciv olsun, tavuk olsun hepsi geliyor yiyor. Güvercin olsun hepsi gelip yiyor burada. O yüzden hepsi güzelce gelişiyor. Şöyle içeri doğru bakacağım. Evet hani iki tane mi civcivim var? Başka civcivin yok mu senin ya? Allah Allah. Şöyle arkadaşlar şuraya da bir bakacağım. Keklik yumurtamız var mı başka? Bir şey var mı diye. Gördüğünüz gibi keklik yumurtası maalesef çıkmamış. Ondan sonra bu da bu da çıkmamış arkadaşlar. Öbür keklik yumurtamızı ben atmıştım zaten. Şimdi şu ikisi kalmış. Buna da ben birazdan bakacağım arkadaşlar. Bu da eğer doluysa bir şekilde yapacağız yani. Ama işte dediğim gibi arkadaşlar nasip kısmette yokmuş maalesef. E, bunun kapısı da açık kalsın. Bu da dışarı çıkar gezer. Nasip kısmette diyemiş. Bir dahaki sefer inşallah yine keklik çıkartacağız. Yani yumurtasını alacağız bir şekilde. Kekliğimizi de çıkartacağız. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Birazdan kümese gideceğim. Orada tekrardan göstereceğim sizlere. Ee, çok az kaldı. Yani bitti sayılır. Onları da birazdan göstereceğim. Ördeklere bak abi. Buna ya kürek gibi ağzı var. Lakar yiyorlar. Şerefsizler. Şöyle yumurtalarımıza bakalım arkadaşlar. Kısaca o tarafa doğru geleceğim. İki tane yumurtamız burada var. Zaten tavuk kalmadı. Hepsi gurktu biliyorsunuz. Civcivleri var. Ne oldu babacığım? Bunlar da gene beni takip ediyorlar. Bir tane yumurtamız var. Sabah bir tane daha yumurtlamışlardı ama onu da sağ kırmışlar sağ olsunlar. Ya bunlar kırıyor ya da kargalar mı gelip kırıyor bilmiyorum, ya da fare mi gelip kırıyor, biraz içinden yiyor ondan sonra gidiyor, onu bir çözemedim yani. Nasip kısmet yok herhalde arkadaşlar. Şimdi diğer kümesimize geçelim. Evet arkadaşlar geldik yeni kümeslerimize. Şimdi gördüğünüz gibi uzaktan bayağı da bir kapımız var. Şimdi buradan bir tane kapımız var. Ee, burada burada bir tane kapı yapacağım ama burası tek bir parça olduğu için e, belki de kat, kapatabilirim. Şurada bir tane kapımız var. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane kümesimiz var arkadaşlar. Şöyle güzelce önlerini U S B ile kapattık. İşte brandayla falan kapattık da daha brandayı çakmadım. Şöyle gördüğünüz gibi içer, içerilere bakıyoruz maşallah. İyi de yaptık ya vallahi bu sıcakta arkadaşlar anca bu kadar oldu yani. Şöyle ortadan böldük, telli falan bayağı bir uğraştık yani. Her tarafı zaten telli. Şurası bir kafes, burası bir kafes. Şöyle şunun kapısını da açıyoruz. Daha eksikler falan tabii var ama olsun. Şöyle malzemeleri buraya <laughs> koymuşuz. Güzelce ne kapattık. Altına belki beton yap- yapacağız arkadaşlar. Belki de sadece tahta döşeyebiliriz altına. O da olabilir arkadaşlar. Şöyle gelelim buraya. Dördüncü kafesimize bakıyoruz. Dördüncü kafesimizin içi de gayet güzel arkadaşlar. Yani brandasını çakacağım. Brandayı çakmayı unutmuşuz arkadan. Şöyle beşinci kafesimize geçiyoruz arkadaşlar. Bayağı da kafes yaptık ya valla.
Gayet güzel oldu. Şimdi hepsini böyle sıra sıra gezmek, e, hepsini ayrı ayrı görmek de e, benim için güzel olacak. Zaten hep bunu istiyordum arkadaşlar. Hep böyle ayrı ayrı olsun. Yani burada işte Dark Brahma, Ayam Cemani Sultan işte gibisinden böyle bayağı bir tavuk ırklarından düşünüyordum. Ee, sonunda sizlerin de sayesinde, desteği sayesinde böyle bir kümesler yapmak nasip oldu arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum gerçekten. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu yani. Şimdi son kümesimize de bakalım. Hepsinin kapısı da gayet güzel oldu. Kapıları da uğraştık, yaptık. Evet, son kümesimiz de burası arkadaşlar. Ee, serin de yani şimdi kuzey, kuzey şuradan olduğu için böyle geliyor normalde rüzgar. Şimdi bunların hepsinin önüne biz arkadaşlar tekrardan branda falan çekeceğiz yani. Naylon falan çekeceğiz rüzgar içeri girmesin diye. Yani şuraya yapsaydık sabah akşam güneş görecek. Zaten burası sabahtan akşama kadar güneş görüyor arkadaşlar. Sadece bu taraftan böyle şu taraftan güneşi kesiyor. Burası hep gölge oluyor yani. Kümeslerin orası hep gölge oluyor. Şimdi biz bunu karşıya yapsaydık olmazdı. E, buraya yapsaydık e, olmazdı. Çünkü deve kuşu böyle peronu buradan olacak diye mecbur kaldık. Kuzey kuzeye bakan tarafa yaptık arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Şimdi burası da sadece hindilerin dedim arkadaşlar. E, hindiler için burasını böyle gayet güzel bir şekilde yaptık ama belki ortadan bölebilirim. Buraya da bir tane kapı yapıp e, dediğim gibi belki Fizan olur, Sultan olur, Ayam Cemani olur, bir şeyler olur yani arkadaşlar. Öyle bir ispençler için olabilir. Yani bir tane kümes şöyle ortadan bölüp iki tane kümes yapabiliriz. Belki de hindilerimiz sadece burada keyif çatarlar diye e, düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bayağı da uzun oldu. Şöyle bakalım. Bayağı da iyi ya. Şimdi kerestelerimiz falan da kaldı arkadaşlar. Onlarla da güzel bir şeyler daha yapacağız. Şimdi şuradan kapatacağım şöyle. Şuradan böyle kapatacağım. Burada sadece tavuklar burada gezip gelecekler. Aşağıya da deve kuşu yerlerini yapacağız arkadaşlar. Onları da güzel böyle kafesler yapacağız İnşallah. Peronlar yapacağız daha. İşte dediğim gibi geçen de söyledim. Şuradan şöyle kapatacağız. Oraya bir kapı yapacağız. Şurada kendimiz oturmaya bir yer yapacağız. Çardak tarzında oraya bir yer yapacağız arkadaşlar. İnşallah. Yani böyle kafeslerimiz güzel oldu. İnşallah en kısa zamanda tavuklarımızı da buraya getireceğiz. Burada böyle salacağız arkadaşlar. Güzelce gezecekler, yemleyeceğiz. Yumurta toplamaları buradan olacak inşallah diyorum. Bakacağız yani arkadaşlar. Şöyle arkasına da bakalım. Arkasını dediğim gibi şöyle beton atacağım arkadaşlar. Daha yukarı kadar arkasına beton atacağım ki hani aşağıdan bir şey içeri girmesin diye. Yanlara falan beton atacağım. Yani içerisini şöyle gördüğüm gibi bayağı bir delik melik var ama tahtadan da yapabiliriz. Yani altını böyle komple tahtada olabilir. Komple beton da olabilir. Yani betonun üstüne talaş da koyabiliriz. Saman da bir şeyler de koyabiliriz. Yani ot falan da koyabiliriz. Ee, orada daha böyle tam kararsızım. Beton mu atsam, bir şey mi yapsam diye. Onu da siz aşağı yorum olarak yazarsınız arkadaşlar. Ee, sizlerin de bilgisi benim için gerçekten çok önemli, çok kıymetli. Ya böyle kalan keresteler var arkadaşlar. Bunlarla da deve kuşlu yerleri yapacağız inşallah. Daha tabii şuralar falan kapatacağım. Ondan sonra işimizi bitirdikten sonra hayvanlarımızı tekrar buraya getireceğiz. Şuradan da dediğim gibi ta karşıya kadar bir tel çekeceğim.
Ondan sonra kafamız rahat olacak arkadaşlar. İçeriye de bir tane köpek almayı düşünüyoruz. Şöyle uzaktan göstereyim ben size tekrardan. Uzaktan görünüşü de bu arkadaşlar. Ya daha şimdi şuradan kapatacağım. Şuradan şöyle şuraya kadar da kapatacağım. Sadece şurada gezinecekler yani. İşte on beş dakika, yirmi dakika öbürü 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 çıkartacağız. Zaten ileriki zamanlarda ölmezsek hayvanları buraya getireceğiz. Burada inşallah sizlerle beraber güzel videolar, güzel içerikler çekmek nasip olur diyelim arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.